Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Caferi Tayyar radıyallahu anh. Herkes nefeslerini tutmuş, hükümdarın huzurunda yapılan hararetli tartışmayı dinliyordu. Doğrusu pek çok olaya şahitlik etmişlerdi ancak böylesini ilk defa görüyorlardı. Karşılıklı suçlamalar, yalanlamalar ve öfkeli sözlerle tartışma devam ediyordu. Arada bir tansiyon yükselince sesler de yükseliyor ancak bir kralın huzurunda olmaktan dolayı hemen toparlanıp kısıyorlardı seslerini. Kureyş'in ileri gelenleri çok emindiler kendilerinden. Buraya sığınmış olan düşmanlarını alıp gideceklerdi. Ne de olsa patriklere, idarecilere ve krala kıymetli hediyeler sunmuşlardı. En kuvvetli hatipleri Amr bin As ve Abdullah bin Ebi Rebi'a hazırlıklı gelmişlerdi. Kralı bu şekilde ikna etmek hiç de zor olmayacaktı. Necaşi'nin huzurunda önce Amr söz aldı. Ey Melik! İçimizden bir takım kimseler sizin memleketinize sığınmışlardır. Bu gelenler kendi kavimlerinin dinini terk ettikleri gibi sizin dininize de girmemişlerdir. Kendi kafalarına uygun uydurma bir dinleri vardır. Ne biz ne de siz bu dini tanımazsınız. Bizi bunların mensup oldukları milletin eşrafı, sizin memleketinize iltica eden adamların babaları ve kendi öz akrabaları gönderdi. İstekleri gelenlerin tekrar iade edilmeleridir. Çünkü onlar bunların hallerini daha yakından tanırlar. Necaşi onlara cevap vermeden önce patrikler hemen araya girerek, bunlar çok doğru söylediler. Bunların milletleri onlarla daha iyi meşgul olabilir. Onların neyi beğenip beğenmediklerini daha iyi takdir ederler. Onun için siz bu adamları teslim ediniz de bunlar onları memleketlerine ve milletlerine götürsünler, dediler.
Bilge Kral Necaşi, onların bu isteklerinden dolayı son derece rahatsız olmuştu. Kendi ülkesine, topraklarına sığınmış insanları teslim etmek hiçbir vicdana ve kanuna sığmazdı. Öfkeyle, "Vallahi hayır, ben bu adamları teslim etmem. Bana iltica eden, memleketime gelen adamlara hıyanet edemem. Bunlar beni başkasına tercih etmiş ve benim memleketime gelmişlerdir. Onun için gelen muhacirleri sarayıma davet eder, onlara bu adamların söyledikleri sözlere karşı ne diyeceklerini sorar, cevaplarını dinlerim. Eğer muhacirler bunların dedikleri gibi iseler, onları teslim eder ve kendi milletlerine iade ederim. Öyle değilse onları korur, ülkemde kaldıkça onlara iyilik ederim," dedi. Necaşi adil bir hükümdardı. Ülkesine sığınan insanları dinlemeden, anlamadan düşmanlarına teslim etmenin büyük haksızlık olacağını biliyordu. Hemen Müslümanların temsilcilerinin çağrılmasını emir verdi. Habeşistan Müslümanlarının başında Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in oğlu Cafer vardı. Kureyş'in Müslümanlara karşı zulümleri artınca Hazreti Peygamber Habeşistan'a hicret etme izni vermişti. Hicret etmek üzere toplanan kafilenin başında Cafer bin Ebi Talip vardı. Necaşi, semavi kitapları incelemiş ve yakın zamanda bir peygamberin zuhur edeceği bilgisine ulaşmıştı. Şimdi içine bir şüphe girmişti. Kavmi tarafından yalanlanan bu kişi son peygamber olabilirdi pekala. Elçileriyle konuşmasının neticesinde hakikatin ortaya çıkacağını biliyordu. Necaşi büyük bir divan kurdu. Ülkesinin alimlerini ve din adamlarını da bu divana çağırdı. Müslümanlar geldiklerinde selam verdiler ve secde etmediler. Necaşi Müslümanlara sordu. Niçin secde etmediniz? Müslümanlar, biz Allah Teala'dan başkasına secde etmeyiz. Peygamber Efendimiz bizi Allah'tan başkasına secde etmekten men edip, secde yalnız Allah Teala'ya mahsustur buyurdu. Necaşi dedi ki, ey huzuruma getirilmiş olan topluluk, bana söyleyiniz, ülkeme niçin geldiniz? Haliniz nedir? Tüccar değilsiniz. Bir isteğiniz de yok. Sizin şu ortaya çıkmış olan peygamberinizin hali nedir? Hazreti Cafer radıyallahu anh cevap verdi. Ey hükümdar! Ben önce Mekkelilere üç şey soracağım. Eğer doğru söylersem beni tasdik etsinler. Yalan söylersem yalanlasınlar. Ancak onlardan sadece biri cevap versin, diğerleri sussun, dedi.
Mekkeliler adına Amr bin As hemen söze girip ben konuşayım dedi. Necaşi önce Müslümanları dinlemek istiyordu. Zira onların söyleyeceklerini merak ediyordu. Ey Cafer, önce sen konuş dedi. Hazreti Cafer konuşmaya başladı. Benim 3 sözüm var. Şu adama sorunuz. Biz yakalanıp efendilerimize iade edilecek köleler miyiz? Necaşi sordu. Ey Amr! Onlar köle midir? Amr bin As, hayır, onlar köle değil, hürdürler dedi. Hazreti Cafer tekrar konuştu. Acaba biz haksız yere bir kimsenin kanını mı döktük de kanı dökülenlere iade mi edileceğiz? Kral Necaşi Amr'a sordu. Bunlar haksız yere birinin kanını mı döktüler? Amr bin As, hayır, bir damla bile kan dökmediler dedi. Bu sefer Hazreti Cafer radıyallahu anh Necaşi'ye hitaben dedi ki, başkasının mallarından haksız yere aldığımız, üzerimizde ödemekle mükellef olduğumuz mallar mı vardır? Necaşi de Amr'a sordu. Ey Amr! Eğer şuncağızların ödeyecekleri pek çok altın bile olsa, borçları varsa onu ben ödeyeceğim. Söyleyin, var mı borçları? Amr bin As, hayır, bir kuruş bile borçları yok dedi. Necaşi bunun üzerine, o halde siz bunlardan ne istiyorsunuz dedi. Amr bin As ise, onlarla biz bir dindeydik. Onlar bizim dinimizi bıraktılar. Muhammed'e ve onun dinine uydular dedi. Necaşi Hazreti Cafer'e dedi ki, siz bulunduğunuz dini bırakıp ne diye başkasına uydunuz? Kavminizin dininden ayrıldığınıza, ne benim dinimde ne de bunların dininde olmadığınıza göre sizin edindiğiniz bu din hakkında bilgi veriniz. Hazreti Cafer radıyallahu anh şöyle cevapladı. Ey hükümdar! Biz cahil bir millettik. Putlara tapardık. Ölmüş hayvan leşini yer, her türlü kötülüğü işlerdik. Akrabalarımızla münasebetlerimizi keser, komşularımıza kötülük yapardık. Kuvvetli olanlarımız zayıf olanlarımızı ezerdi. Allah Teala bize kendimizden doğruluğunu, eminliğini, iffet ve temizliğini, soyunun düzgünlüğünü bildiğimiz bir peygamber gönderinceye kadar biz bu vaziyetteydik. O peygamber bizi Allah Teala'nın varlığına, birliğine inanmaya, ona ibadete, bizim ve atalarımızın tapına geldiği taşları ve putları bırakmaya davet etti.
Doğru sözlü olmayı, emanete hıyanet etmemeyi, akrabalık haklarını gözetmeyi, komşularla güzel geçinmeyi, günahlardan ve kan dökmekten sakınmayı bize emretti. Her türlü ahlaksızlıklardan, yalan söylemekten, yetimlerin malını yemekten, namuslu kadınlara dil uzatmaktan ve iftira etmekten bizi alıkoydu. Allah Teala'ya eş, ortak koşmaksızın ibadet etmeyi, namaz kılmayı, zekat vermeyi, oruç tutmayı bize emretti. Biz de kabul ettik ve iman ettik. Onun Allah'tan getirip bildirdiklerine tabi olduk. Allah Teala'ya ibadet ettik. Onun bize haram kıldığını haram, helal kıldığını helal olarak kabul ettik. Bu yüzden kavmimiz bize düşman olup bize zulmettiler. Bizi dinimizden döndürüp, Allah'a ibadetten vazgeçirip putlara taptırmak için türlü işkencelere uğrattılar. Bizi perişan ettiler. Bizi yeniden putlara taptırmak için zulmettiler. Bize zulmettikçe zulmettiler. Bizimle dinimizin arasına girdiler ve bizi dinimizden ayırmak istediler. Biz de yurdumuzu, yuvamızı bırakarak senin ülkene sığındık. Seni başkalarına tercih ettik. Senin himayene, komşuluğuna can attık. Senin yanında zulme ve haksızlığa uğramayacağımızı ummaktayız, dedi. Necaşi, Hazreti Cafer'e dedi ki, sen Allah'ın bildirdiklerinden biraz biliyor musun? Cafer-i Tayyar radıyallahu anh, evet, biliyorum dedi. Necaşi, ondan bana biraz oku dedi. Hazreti Cafer de Meryem suresinin ilk ayetlerini okumaya başladığında, Necaşi'nin de içinden bir şeyler kopmuştu. O ana kadar tuttuğu gözyaşlarına daha fazla hakim olamadı ve gözlerinden yaşlar boşandı. Cafer okuyor, Necaşi ağlıyordu. Mecliste bulunan rahipler de ağlıyorlardı. Bunun hak din olduğundan artık hiçbir şüphe kalmamıştı. Gözlerinden akan yaşlar sakalını ıslatıyordu Necaşi'nin. Necaşi ve rahipler dediler ki, Ey Cafer! Bu tatlı ve güzel kelamdan biraz daha oku. Cafer-i Tayyar radıyallahu anh, Kehf suresinden ayetler okudu. Necaşi kendisini tutamayarak, Vallahi bu aynı kandilden fışkıran bir nurdur. Hazreti Musa ve Hazreti İsa da onunla gelmiştir, dedi. Necaşi beklenen peygamberin ve dinin bu olduğuna emindi artık. Okunan ayetlerin Allah'ın kelamı ve hakikatin ifadesi olduğu apaçıktı. Başka delil aramaya hacet kalmamıştı. Necaşi Kureyş elçilerine döndü.
Gidiniz. Vallahi ben ne onları size teslim eder ne de onlara bir kötülük düşünürüm. Abdullah bin Ebi Rebiya ile Amr bin As, üzüntü içerisinde Necaşi'nin huzurundan çıktılar. Kureyş'in en akil insanları şimdi çaresizlik içerisinde ne yapacaklarını düşünüyorlardı. Necaşi'yi ikna edemedikleri gibi daha kötü bir şeye sebep olmuşlardı. Necaşi açık bir şekilde Müslümanlardan ve okunan ayetlerden etkilenmişti. Şimdi başka planlar peşine düştüler. Ortalığı karıştırmayı ve böylece Müslümanları gözden düşürmeyi tasarladılar. Amr bin As, arkadaşı Abdullah'a dedi ki, onların bir kabahatini Necaşi'nin yanında ortaya koyup köklerini kazıtayım da gör. Onların Meryem oğlu İsa'yı bir kul olarak bildiklerini ihbar edeceğim, dedi. Ertesi gün Necaşi'nin yanına varıp, ey hükümdar! Müslümanların Meryem oğlu İsa hakkında ağır sözler söylediklerini biliyor musun? İstersen onlara sor. Hazreti İsa için neler söylediklerini sor da söylesinler, dedi. Bunun üzerine Necaşi, muhacir Müslümanlara adam gönderdi. Müslümanlar toplanıp tekrar Necaşi'nin huzuruna çıktılar. Kral Necaşi sordu. Siz Meryem oğlu İsa hakkında ne biliyorsunuz? Caferi Tayyar şöyle cevap verdi. Biz Hazreti İsa hakkında Peygamber Efendimizin bize Allah Teala'dan getirip tebliğ ettiğini söyleriz. Onun Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu, dünyadan ve erkeklerden vazgeçerek Allah'a bağlanmış afife bir kız olan Hazreti Meryem'den babasız olarak dünyaya geldiğini kabul ederiz. Allah Teala Hazreti Adem'i topraktan yarattığı gibi Hazreti İsa'yı da babasız yaratmıştır deriz. Necaşi elini yere uzatıp yerden bir saman çöpü aldı ve dedi ki, yemin ederim ki Meryem oğlu İsa da sizin söylediğinizden fazla bir şey değildir. Arada bu çöp kadar bile fark yoktur. Necaşi bunu söylediği zaman etrafındaki hükümet erkanı ve kumandanları aralarında fısıldaşmaya ve homurdanmaya başladılar. Necaşi bunu görünce onlara, yemin ederim ki siz ne derseniz deyin, ben bunlar hakkında iyi şeyler düşünüyorum, dedi. Sonra Müslüman muhacirlere dönerek devam etti. Sizi ve yanından geldiğiniz zatı tebrik ederim.
Ben şuna inandım ki o Allah'ın Resulüdür. Zaten biz onu İncil'de görmüştük. O Resulü Meryem oğlu İsa da haber vermişti. Vallahi eğer o buralarda olsaydı gidip onun ayakkabılarını taşır, ayaklarını yıkardım. Gidiniz, ülkemin el değmemiş kısmında her türlü tecavüzden uzak, emniyet ve huzura kavuşmuş olarak yaşayınız. Size kötülük edeni helak ederim. Bana dağ kadar altın verseler de sizlerden birinizi üzüntüye sokmam, dedi. Hak dini gören Necaşi böylece ona tabi oldu. Müslümanlar arasında büyük bir sevinç yaşanıyordu. Korkuları bitmiş, düşmanları hezimete uğramıştı. Cafer ve beraberindeki Müslümanlar yıllarca Habeşistan'da emniyet ve huzur içerisinde yaşadılar. Hayber'den dönüyordu sevgililer sevgilisi. Müslümanlara ihanet eden ve türlü fesat çıkaran Hayber Yahudilerini hezimete uğratmış, ashabıyla birlikte Medine yolundaydı. Büyük ganimetler kazanılmış ve zafer elde edilmişti. Herkeste büyük bir sevinç ve coşku havası vardı. Allah Resulü Medine'ye geldiğinde onu bekleyenleri görünce sevinci bir kat daha arttı. Zira dini uğruna Habeşistan'a hicret etmiş olan amcası Ebu Talib'in çok sevdiği oğlu Cafer Medine'ye dönmüştü. Efendimiz yıllardır ayrı kaldığı amcaoğlu Cafer'i sevinçle bağrına bastı. Onu alnından öpüp şöyle buyurdu. Ben Hayber'in fethine mi yoksa Cafer'in gelişine mi sevineceğim bilmiyorum. Sizin hicretiniz iki defadır. Siz hem Habeş ülkesine hem de yurduma hicret ettiniz. Güçlü, kuvvetli, yakışıklı ve cömert bir delikanlıydı Cafer. Efendimiz'e hem siret hem de suret olarak çok benzerdi. Zira çocukluğu neredeyse onunla geçmişti. Uzun yıllar önce Cafer'in çocukluğunda Mekke'de şiddetli bir kuraklık ve açlık hüküm sürüyordu. Hemen herkes bu felaketin ağırlığını derinden hissediyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'in kalabalık bir ailesi vardı ve geçim sıkıntısı içerisindeydi. Peygamber Efendimiz küçük yaşından beri yanında büyüdüğü ve iyiliğini gördüğü amcasına bu sıkıntılı zamanında bir yardım yapmak, onun geçim yükünü hafifletmek istiyordu. Bu sebeple amcalarının en zengini olan Hazreti Abbas'a şöyle bir teklifte bulundu. Ey amca! Biliyorsun ki kardeşin Ebu Talib'in çok çocuğu vardır. İnsanların uğradığı şu kıtlık ve açlığı da görüyorsun. Haydi Ebu Talib'e gidelim. Onun aile yükünü biraz hafifletelim. Bakıp büyütmek üzere oğullarından birini ben yanıma alayım. Birisini de sen alırsın. Evlatlarından iki tanesini üzerinden almak onu rahatlatır, dedi.
Hazreti Abbas kabul edince Ebu Talib'in yanına gittiler ve şöyle dediler. Halkın içinde bulunduğu kıtlık ve darlık kalkıncaya kadar senin çocuklarından bir kısmını yanımıza alıp yükünü hafifletmek istiyoruz. Ebu Talip onlara, oğullarından Ukayl ve Talib'i bana bırakıp istediğinizi alabilirsiniz dedi. Böylece Peygamber Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh keremallahu veçheyi, Hazreti Abbas da Hazreti Cafer radıyallahu anh'ı aldılar. Yıllar sonra Efendimiz'e peygamberlik görevi verildiğinde Hazreti Ali radıyallahu anh küçük yaşına rağmen hemen İslam'ı kabul etti ve Müslüman oldu. Cafer, kardeşi Ukayl'den 10 yaş küçük, Hazreti Ali'den 10 yaş büyüktü. Peygamber Efendimiz'i anlatılmayacak kadar çok sever, onun gibi konuşmaya, onun gibi davranmaya çalışırdı. Bir gün Ebu Talip, oğlu Cafer'le şehrin dışında yürürken server-i kainatı görürler ki, o zamanlar daha küçük olan Şirin Ali ile beraber namaz kılmaktadırlar. Ebu Talip, Cafer'e, haydi git, sen de kardeşinin yanında dur der. Cafer büyük bir hevesle koşar, cemaate katılır. Efendimiz selam verdiklerinde yanında Cafer'i görünce çok hoşnut olurlar. Onu alnından öper ve Hak Teâlâ sana iki kanat versin. Cennette onlarla uçarsın buyururlar. Cafer-i Tayyar nasıl rahatlar, nasıl ferahlar anlatılamaz. Gece heyecandan uyuyamaz, ertesi sabah Hazreti Ali radıyallahu anh keremallahu veçheyi bulur ve ona İslamiyet hakkında sorular sorar. Hane-i Saadet'te büyümüş olan Hazreti Ali'den beklediğinin ötesinde cevaplar alır ve gider Resulullah Efendimizin kapısını çalar. Kelime-i şehadet getirerek Müslüman olur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Küçük yaşta İslam'la şereflenen Hazreti Cafer, yıllar sonra Habeş kralının Müslüman olmasına vesile oldu. Müslüman olduktan sonra hayatı mücadele ve seferlerde geçti. Nihayet Mute Savaşı'na katıldı ve orada şehit oldu. Hazreti Peygamber'e Cafer'in şehadet haberi ulaşınca onun hakkında şu müjdeyi verdi. Cafer'i cennette meleklerle birlikte uçarken gördüm. Şehit olunca mübarek bedeninin açık yerlerinde 70'ten fazla kılıç ve ok yarası görüldü. Hayatıyla, imanıyla, mücadelesiyle takip edilecek, ardından gidilecek en parlak yıldızlar arasında yerini aldı. Salatu selam Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ve onun aziz ve pak ailesine ve aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.